Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım kartlar bu hafta sizin için neler söyleyecek, karıştırıyorum bütün güzel enerjimle. Hadi bakalım. Önce bir haftanın genel enerjisini alalım. Bakalım bu hafta hangi enerjilerle geliyormuş. Kılıç üçlüsü. Akıl ve mantık her zaman kazanır diyor İkizler Burcu. Her zaman mantık kazanır diyor. Ve çok da güzel bir mesaj veriyor. Ne olursa olsun mantık kazanacak dedi bu haftanın ana enerjisinde. Peki devam edelim. Değnek altısı, değnek kraliçesi, ermiş kartı, şeytan. Bir konuyu çok düşünüyorsun İkizler Burcu. Birisinin sana yaptığı hata olabilir veya kendi hatan olabilir. Ya da birisine karşı hani onun niyetini anlamak konusunda çok odaklı olabilirsin. Bir şey iki uçta gidip geliyor bu ara aklında. Bir tarafın diyor ki hani çok güzel, çok olumlu, çok iyi. Diğer tarafın diyor ki olmamalı. Yani ikisi arasında kalmışsın. Bir taraf çok negatif, bir taraf çok pozitif. Hani hangisi kazanacak belli değil. Kupa Kralı fakat karşındaki insanın çok duygusal olduğunu söylüyor. Eğer bu bir aşk meselesi ise bu da sana hani böyle bir güvende hissettirmiyor. Bir tarafıyla ruhun bu kişiye çekiliyor diyorsun. Bir tarafıyla bu yalancı mı acaba diyorsun. Ama karşındaki insan da duygusal. Ya bir şey yaptığı da yok yani, bir gözle görülür bir yanlışı da yok. Sen burada böyle diken üstünde çıkmışsın sevgili ikizler. Kimle enerjimi tuttuysa yoruma yaz. Bakalım aşıkla, ha şimdi sebebi de belli oldu. Sebebi de ne biliyor musun? Diyorsun ki ben aşık oluyorum sonra mı açılıyor. O yüzden, anladın mı? Hani o yüzden ben böyle davranıyorum Melysid diyorsun. Ben aşık oluyorum. Sonra alıyorum cevabımı. O yüzden böyleyim. Yani zannetme ki benden kaynaklanıyor. Dünya kartı, Kupa Prensi. Tabii ki diyorsun ben de hani gerçek anlamda emin olsam bu kişiyle duygusal aşk, ileriye dönük bir şey yani yaşayabilirim diyor ama emin değilim. Bunun için de kartlar sana 2-2,5 ay kadar bir zaman gösteriyor. Diyor ki 2-2,5 ay içerisinde bu kişiyle ilgili bütün şüphelerin aydınlanacak. Hani geçmişte böyle olmuş olabilir, çok güzel başlamış bir ilişki, çok negatif bitmiş olabilir ama bu dünyanın sonu değil, hatta başı, çünkü dünya kartını vermiş burada. Bu tarotun cennet kartı, her şey için her zaman bir şans daha var diyor sevgili İkizler Burcu. Peki devam edelim bakalım. Para altılısı, Joker. Yeni bir iş yapmak mı istiyorsun burada? Yeni bir işe geçmek, biraz cesaret isteyen bir şey yapıyorsun sanki işinle ilgili ya da bir iş girişiminde bulunuyor olabilirsin. Ben diyorsun uzun süredir bekliyorum zaten bunu yapmak için. Şimdi diyorsun tam zamanını buldum ve yapıyorum.
Yeni bir iş girişimi görünüyor burada İkizler Burcu. Ya da belki sektörünü değiştiriyorsun ya da okulda bölümünü değiştiriyor olabilirsin. Okul değiştiriyor olabilirsin. Böyle bir şey. Uzun zamandır istediğin bir şeyde bir kapıyı kapatıp başka bir kapıdan geçiyorsun. Bu biraz cesaret istiyor ama bunu yapıyor görünüyorsun. Bunun için de zaten kendine söz vermişsin yaklaşık bir sene önce. Yapacağım ben bunu demişsin. Şimdi de yapma zamanın gelmiş. Yani dediğini yapmışsın İkizler Burcu. Hadi bakalım. Kılıç ikilisi, Kılıç Kralı, Değnek üçlüsü Azize. Şimdi burada hane içerisinde biraz sıkıntılar görünüyor. Evde ailenle ilgili olabilir, ebeveynlerin olabilir ya da eşinle ilgili olabilir. Özellikle maddi konularda bazı gerginlikler var. Bir paylaşım konusu olabilir. Ya da gelirin azalması gibi bir şey bu aralar sanki olmuş. Yani maddi bir konu ailede can sıkıyor diyor. Ve bu aile bireylerini agresif hale getirmiş. Yani diyorsun ki normalde hiç böyle değil bu insan. Ama şu anda bu mevzu çıktı çıkalı bu kişi bana karşı tavırları da değişti. Aslında bu maddi konulardan kaynaklanıyor diyor. Sana karşı tavırlarının değişmesi. Biraz kendini eksik yetersiz hissediyor olabilir bu kişi. Maddi anlamda biraz gergin sanki süreçler. Bakalım. O İkizler Burcu geri dönen dönene. Merkür Retrosu sana yaramış İkizler Burcu. Şimdi bayağıdır aramayan insanlar bu aralar seni arayabilir. Uzun süredir görmediğin insanlar kapını çalabilir ve hatta bir tanesi ama senin özellikle beklediğin aramasını, diğerleri yani o kadar da umurunda değil açıkçası. O bir tanesini mutlaka aramasını istiyorsun. O da geliyor. Peki geliyor da ne oluyor acaba? Kılıç dörtlüsü. Sen ona karşı birazcık şeysin, mesafelisin. Hemen böyle bir iyi ki de geldim modunda değilsin. Fakat bu kişiyi bekliyorsun da bununla uzun vadede gitmiyor. Bunun farkındasın aslında. Belki sadece onun geri döndüğünü mü görmek istiyorsun? Çünkü uzun vadede bu olmayacak diyor kartlar ve sen de bunu biliyorsun diyor. Sadece belki geri döndüğünü görmek seni rahatlatacak şu aşamada. Böyle bir şey olabilir. İkizler Burcu. Kılıçası, Kupa sekizlisi, Ay kartı ve Aziz kartı. Şimdi burada şöyle söylüyor. Ee, Bir konuda sen bir uzmanlık alıyor olabilirsin bir işte ya da uzmanlaşmaya doğru gidiyor olabilirsin. Kendini ispatlama yolunda, uzmanlaşma yolunda bir adım atacaksın. Belki bir akademik başarı olabilir bu ya da çalıştığın iş yerinde bir pozisyon olabilir. O konuda uzmanlığın netleşecek diyor. Senin bu işi yaptığın tescillenecek iyi bir şekilde. Belki de bir onay alıyorsun İkizler Burcu. Beklediğin bir onay geliyor. Doğrulama gibi bir şey yani. Sertifikanla ilgili olabilir, diplomanla ilgili olabilir. Böyle bir şey. Kupa Kraliçesi. Çok güzel. Peki, devam edelim. Şimdi burada maddi açıdan çok tutan birisi var maddi açıdan. E, harcamıyor hiç. Var ama harcamıyor. Var ama göstermiyor. Nedense. Neden? Onu da söyleyeyim. Sanki bu kişi hani işte beni param için seviyorlar, benimle param için konuşuyorlar. Böyle tipler olur ya. Öyle bir tip. Halbuki senin öyle bir şeyle alakan yok. Ama bu kişinin sürekli bu modda olması, hani bir şeyleri gizlemeye, saklamaya çalışıyor modda olması seni yormuş olabilir. Çünkü sen onunla bu amaç için görüşmüyorsun ama bu anlamamış bunu. Yani onun da hani geçmişinde belki böyle insanlar karşısına çıktıysa o yüzden bunu yapıyor olabilir de. Hani sürekli böyle bir ezik görünme, zorda görünme halinde. Ya yemezler, benim arkadaşım Merkür yönetiyor yani İkizler Burcu bunu yemez. Bırak bu ayakları, normale dön bir an önce diyorum şuna. İşte zor durumdayım, yok şöyle yok böyle. Halbuki var yani, oradan sana sıkıyor bir şeyler. Peki arkadaşlar, şimdi en çok aklınızdan geçen o soruyu sorun bakalım. Kartlar ne söyleyecekmiş? Merak ettiğiniz o soru için. Hadi bakalım. Hazır mıyız? Bu arada kendinize özel, ben soru sorsam Melysid de bana video çekse diyorsanız katıl butonumuza bakın, orada özel video üyeliği var. Bir de aşağıda YouTube mağazamız var, ona da bakın güzellerim. Tamam mı? Şimdi açıyorum kartları. Aa, İmparator, İmparatoriçe. Vallahi İkizler Burcu, sen ne için uğraşıyorsan, şu an aklında ne varsa eninde sonunda o olacak diyor kartlar ve öyle bir olacak ki hem de bütün uğraşmana değecek. Her şeye değdi diyeceksin. Buna değdi diyeceksin. O kadar iyi olacak. Ve sen bununla yeni değil, bayağıdır uğraştığın bir mesele, istediğin bir şey. Bu büyük bir amaç arkadaşlar. Böyle kısa süreli bir şey görmüyorum burada. Uzun süreli, belki çok uzun süredir peşinde olduğum bir şey ve burada başarı kazanacağını söylüyor kartlar. Böyle gördüm. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek